Merhaba arkadaşlar. Bugün Osmanlı tostunu yapmayı öğreneceğiz. Ee, malzemelerimiz domates, çarliston biber, kaşar ve sucuk. Tabii ki tam buğday ekmeği, odunda pişen. Ee, malzemelerimiz bu şekilde. Sucuklarımızı ilk önce e, tost makinesinde pişiriyoruz. Pişirirken de domatesimizi ve domatesimizi, biberimizi ve kaşarımızı ekmeğin arasına koyuyoruz. Şu şekilde. Tam dağıtırsanız ortaya toplanma yapmaz. Domatesimizi, biberimizi güzelce ekmeğin içine dağıtıyoruz. Ha, kim arkadaşlar diyecek ki neden Osmanlı tostu? Malzemesiyle alakalı. Kafemize özel. Ha, belki başka kafelerde yapılıyordur. İsmi farklıdır bilemem. Bizim kafemizde Osmanlı tostu olarak geçer. Sucuklarımızı da pişirdikten sonra ekmeğimizin arasına koyuyoruz. Sonra komple tost makinesine atıyoruz ve pişmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sucuklarımızın bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Sucuklarımız piştikten sonra ekmeğimizin içine koyup tost makinesine basıyoruz. Evet arkadaşlar, sucuklarımız pişti. Sucuklarımızı tostumuzun içine koyuyoruz. Bu şekilde kapatıyoruz. Bu şekilde tost makinemize atıyoruz. Evet arkadaşlar, tostumuz hazır. Bu şekilde ortadan ikiye bölüyoruz. Bu şekilde tostumuz hazır. Afiyet olsun.